Gideceğimiz yerleri tespit edip hangi dükkanlar yapabiliyorsak onları fırın yapacağız.
Çok çok güzel. Ay, iki cepheli bu. Çok güzel.
Efendim, hoş geldiniz.
Köyde falan kalıyor, camilerde kalıyor. Biz de yardım gönülleriz.
Ben 9'a geçtim.
Görüşmek
Siz mühendis misiniz?
Şöyle geride.
Ben de büyüdüm.
İnşaatları yaparsın. Şimdiden başlayacağız.
Ama sizden bir isteğim var. Ben mühendis olduğum zaman sizin yanınızda çalışabilir miyim? Söz mü?
Söz. İyi mühendis olun. Çok çalış. Depremde böyle evler yıkılmasın.
Bakanıma büyüdüğüm zaman mühendis olacağımı ve onun yanında çalışmak istediğimi söyledim. O da büyüdüğünde mühendis olursan, eğer iyi bir mühendis olursan senin yanıma alacağım dedi. Depremle alakalı dedi ki ileride mühendis olursan depremde yıkılmayacak evler yapmanı bekliyorum. Başka da bir şey yapmadı. Benim ismim Emre, soyadım Kaya.